Merhaba sevgili dostlar. Bugün 21 Ağustos 2025 Manisa'nın Turgutlu ilçesindeyiz. Sizlere İzcem Hayvancılık Çiftliği'nden sesleniyoruz. Burada yaklaşık 300 tane sağmal Holstein var ve verilerini biraz önce baktık. Muazzam derecede güzel bir laktasyon performansları var. 40 litrenin üzerinde, bazen 43 litreyi gören süt verimine ulaşmış başarılı bir süt çiftliği. Bugün neden buradayız? Bugün hem burayla sohbetimizi geliştirmek hem de aynı zamanda gündelikte olan sorunlarını dinlemek ve Farmavet'in ne tür beslenme ürünlerini kullanarak böyle bir başarıya imza attıklarını sormak için buradayız. Gelin hep beraber izleyelim. Sevgili dostlar, herkese merhaba. Manisa Turgutlu'da İzcem Hayvancılık'tayız. 21 Ağustos 2025. Yanımda işletmenin müdürü ve veteriner hekimi Sayın Alparslan Aydın var. Hocam merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Armağan hocamızın da Atatürk Üniversitesi'nden öğrencisiymiş. Burada kendisine de selam olsun diyoruz.
Selam olsun.
Biz burada yaklaşık 300 başlık, pardon 450 başlık, 259 sağmallık galiba, değil mi?
Evet, 250 sağmalımız var.
250 sağmallık bir süt çiftliğindeyiz. Holstein çiftliği. Zaten veteriner hekimlerin elinde, onlara emanet. O yüzden de muazzam derecede güzel bir laktasyon, ortalama 40 litre, 41 litre gibi günlük süt alımları var. Biz burada Farmavet International olarak ne yapıyoruz? Burada hayvan besleme kısmında zaten kendileri yemlerini yapıyorlar. Yem katkıları ihtiyaçlarında çeşitli ürünlerimizle bu işletmeye, bu başarılı işletmeye destek olmaya gayret ediyoruz. Birazcık sizlerden de duymak isteriz. Ben bunu hem Türkiye'ye hem yurt dışındaki <laughs> paydaşlarımıza altyazıyla da anlatacağım çünkü.
O zaman ben şöyle söyleyeyim.
Aha.
Biz işletmemizde sizin iki ürününüzü kullanıyoruz aktif bir şekilde. Sağmal hayvanlarımızın premix olarak Sütar XP'yi kullanıyoruz. Aynı zamanda da toksin bağlayıcı olarak Biobond'u kullanıyoruz. İşletmemizde bu ürünleri kullanmaya başladığımızdan beri zaten aktif bir şekilde biz başka firmalarınkini de kullanıyorduk. Sizin ürününüzü tercih etmemizin nedeni de hem sizin ürünü oluşturma akış ve semanız, vizyonunuz ve misyonunuz ve üretilen ürünlerin güvenilirliği ile alakalı herhangi bir problem çekmedik. İnşallah bir gün de çiftliğe sizi hani bekleriz. O yüzden söylemiştik. Çünkü biz işimizi iyi yaptığımızı düşünüyoruz. Sizin de işinizi iyi yaptığınızı düşündüğümüz için sizinle çalışıyoruz. Ve gerçekten de çok memnunuz. Kullanmaya başladığımızdan beri hem sürü sağlığı olsun ve özellikle döl problemleri ve tırnak problemleriyle alakalı Hani insidanslarla özellikle biz kendimiz çünkü sürü yönetimiyle alakalı kendi bakarsanız da hayvanlarımızda Task and Responder var. Bunların kayıtlarını da tuttuğumuz için ürünlerinizden çok memnunuz.
Teşekkürler. Biz de sizi Salihli'ye, tesislerimize bekliyor oluruz.
İnşallah, inşallah.
Hem laboratuvarlarımıza hem üretim tesislerimize.
İnşallah.
Türkiye arkadaşlar dünyada üretilen sütün %3'ünü üretiyor. Yani yıllık 21-22 milyon ton süt bu ülkede üretiliyor. İşte o çorbada tuzu olan kendi hayatından, kendi ailesinden zamanı çalıp bu başarı hikayesine katan Alparslan Bey gibi birçok veteriner hekim şu an Türkiye'de bu güzel üretimin mimarlarından biri. Bizler de işte bu dikkatle burada üretilen sütün daha verimli olarak hayvanlardan alınmasını sağlamak için çeşitli yem katkıları, vitamin, mineral premiksleri veya bağırsak sağlığı ürünleri veya mikotoksin bağlayıcıları veya mikotoksin yok edicileri diyelim, üretmek için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Amacımız tek. Amacımız daha sürdürülebilir bir hayvancılık, daha verimli, daha performansı yüksek, daha bağışıklığı yüksek, sizlerin yaptığı o önleyici tedavi, daha doğrusu koruyucu hekimlik gibi bizler de profilaktik, yani hayvanın hasta olmasından önce onu tedavi, hasta olup da onu tedavi etmesin, aynı sağlığını uzun süre devam ettirsin diye ürünler geliştiriyoruz ve satın alınabilir bir gıdayı, sağlıklı gıdayı insanımızın, Türk insanının tabağına götürmek için uğraşıyoruz hep birlikte. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bizleri ağırladınız.
Estağfurullah.
Başarılarınızın da devamını diliyorum.
Teşekkür ederim. Ben de sizin için her şeyin iyi olmasını umuyorum.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Son olarak sloganımız Türkiye'den alın, Türkiye'ye katın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağ olun.
<laughs> Rica ederim.
<laughs>